Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle renklerimiz neden böyle tek renk gibi? Çünkü petlerimiz olduk arkadaşlar bugün.
Evet arkadaşlar, belki benim petimi görüyor musunuz bilmiyorum ama ben mavi makav oldum.
Evet arkadaşlar, onun peti çıkarmıştı ama görünmüyor burada. Onunki mavi makav, benimki de siyah unicorn arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da ne yapacağız? Petlerimiz ne yemek isterse ne içmek isterse aynılarından yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, petlerimizde mesela kuru mama istiyorlar. Biz de kuru mama yiyeceğiz ne kadar sevmesek de.
Evet arkadaşlar, bunları yapacağız ve onların renklerini de bulabilirsek onlardan yemeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, biraz zor olacak bu ama benim çantamda mavi eşyalar var.
Evet. Evet arkadaşlar, ama ondan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bildirimleri açıp da paylaşmayı da unutmayın.
Evet, hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce dondurma almakla başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, varsa mavi bir şey alacağım ben.
Ben böyle fıstık kreması alacağım. Herhalde aynı şeyi alacağız.
Böyle aynen fıstık kreması alacağız.
Ben şuraya oturacağım bir dakika.
Aldın mı sen?
Evet aldım. Şu koltuklarda şöyle.
Ben arka taraftan alıyorum.
<laughs> Ben de oradan aldım. Şimdi yiyorum. Çok lezzetli, fıstıklı.
Lütfen. Keşke bu gerçek hayatta da olsaydı.
Evet.
Petim nerede benim?
Orada bekliyorlar.
Gelin lan buraya.
Onları alalım. Evet arkadaşlar, şimdi petlerimiz ne istiyorsa onu yapacağız. Benim petim su istiyor Zümra. Seninki ne istiyor?
Benimki de banyo istiyor.
Tamam, ilk önce benimkini mi yapalım?
Pet Shop'tan yapalım direkt.
Evet arkadaşlar, şu an hızlandırıyoruz. Zümra bu arada banyo yapacaksın. <laughs>
Dur bekle. Petim ne yaparsa ben de mi aynısını yapacağım?
Evet.
<laughs> Pet küvesinin içinde banyo.
Arkadaşlar şimdi biz...
Yakında Show TV.
Evet arkadaşlar, şimdi biz ses olalım. Ben su içerken hızlandırılmış çekim yapacağız.
Petim banyo yaptırmadan önce ben bir şöyle yapayım.
Öyle yapmayacaksın.
Hayır yapacağım dedin ya.
Hayır, sen kendi evindeki banyodan yapacaksın.
Hayır Sultan, bence böyle yapalım.
Yok, öyle olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi Zümra banyo yapacak. Ben de bir bardak su içeceğim. Onun için eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an Pet Shop'tan çıkıyoruz.
Az önce hızlandıramadım. Zümra biraz konuştu. Şimdi hızlandırıyoruz ve sessiz oluyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hızlandırımız çekimimiz bitti ve benim evim minik ev. Onun için Zümra'nınkine gideceğiz. Normalde evimi değiştirecektim ama şimdi Zümra'nınki daha yakın. Onunkine gidiyoruz.
Yukarı kata banyo yapmıştım. Ta oraya çıkıyorum ben şu an şimdi.
Tamam şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi yukarıya... Ah çıkamadım ya of. Tam çıkıyordum.
Aşağıda su vardı sanki.
Yok var mı? Su var mı aşağıda? Ben de senin yanına gidiyorum.
Evet var. Aşağıda var.
Bakalım.
Mor dolap var ya orada.
Heh tamam buldum. Evet arkadaşlar petim.
Ah ben de orada banyo yapayım, çok rahat.
Sırf petim istiyor diye su içiyorum. Oh.
Ben de petim istiyor diye duş alıyorum. Daha dün yapmıştım.
<laughs> Evet arkadaşlar Zümra nerede bilmiyorum. Onun yanına da bakalım.
Yukarıdayım. Yukarı baksana be.
Yanına geliyoruz.
Tamam ben yıkandım.
Tamam. Ay şu evden şöyle çıkacağım ya.
Geldim. Neredesin? Geldim.
Heh, evinden çıkıyoruz.
Hiçbir...
Evet arkadaşlar ben evinden çıktım. Zümra'nı bekliyoruz.
Geliyorum. Merdivenden çıkabilsem.
Bu arada arkadaşlar çekilişi 30 abonede açıklayacağımı söylemiştim. Ve arkadaşlar 30 abone olmamıza tam 6 abone kaldı arkadaşlar. 6 abone sonra hem 30 abone partisi hem de çekilişimizin sonucunu açıklayacağız.
Evet arkadaşlar kesinlikle açıklayacağız ve kahve şimdiden size bol şans.
Evet.
Abone olmayanlar
Evet. Arkadaşlar peti kolunda ama gözükmüyor.
onları bilmem. Bir şey diyecektim ben.
Neyse onunla bir gün geçireceğiz özel olarak ve arkadaşlar onun kanalını tanıtacağız kanalı varsa.
Evet arkadaşlar kanalımızı açacağız. Olursa short falan çekeceğiz.
Evet shorts çekeceğiz <laughs> arkadaşlar. Short çekeceğiz.
Short deyince aklıma don geliyor.
<laughs> Kısa video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar ben az önce ona şaşırdım hızlı çekimde.
Etraf niye bu kadar boş? Aynen.
Bomboş. Neyse arkadaşlar şimdi diğer görev...
Çünkü uzaylılar geldi ve tüm insanların evlerini çaldı.
Evet şimdi diğer görevimize geçelim. Aa, derken benim petim banyo <laughs> istiyor.
<laughs> Hadi evime gir de banyo yapıp gel.
<laughs> Tamam dur. Hatta evimi değiştirip kendi şeyimi yapacağım.
<laughs>
Bir dakika şöyle daha hızlı gidilir.
Ay ya başkasının banyosunda yapılır mı?
Şimdi şu evimi kullanacağım. Bunda da vardı herhalde duşakabin. Tamam. Şimdi arkadaşlar eve giriyoruz.
Aa fasulye.
<laughs> Evet arkadaşlar Zümra da bana diyor ki <laughs> Sultan bana bir Ayşe kadın yapsana diyor.
Sultan. Evet Ayşe kadın yapsın çünkü evi fasulye ev.
<laughs> Arkadaşlar şu an duşumu aldım. Ben de Zümra gibi yeni almıştım.
<laughs>
Evet. Şimdi Zümra da geliyor. Evet arkadaşlar Zümra da geldi. Mavişi de gözüküyor artık.
Evet arkadaşlar bu arada arkadaşlar Petim mama, kuru mama istemişti. Ben de mi kuru mama yiyeyim?
Evet arkadaşlar bende hem mavisi var hem pembesi var o petinde.
<sighs> Sultan, ben kuru mama mı yiyeceğim şimdi?
Evet arkadaşlar. Evet, ben de son olarak kuru mama yemek zorundayım. Çömeleceğiz, yiyeceğiz.
Niye?
Çömelip yiyeceğiz.
Aa Sultan bekle bir saniye. Petim sevinmek istiyor şimdi.
Iy, bunun tadı iğrenç.
İğrenç mi?
Evet.
Bakayım.
Iy, tadına bak.
Bakayım. Bakayım.
Ay.
Tuvalet.
Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu arada Zümra'nın mavişi de büyümüş.
Evet arkadaşlar, kuru mamaya girmiştim. Bu arada Sultan bir şey diyeceğim bu arada.
Bize görev yaptıra yaptıra bize görev yaptıra yaptıra büyüttüler.
Sultan.
Ha.
Petim de demin sevilmek istiyordu. Sen de beni sever misin?
Gel. <laughs>
Bekle. Bekle bir saniye eğileyim be.
Ya. Ay ay canım benim.
Sev beni.
Ay canım.
<laughs> Ya git ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu arada yine küçük bir duyuru yapacağız. X'de Bahar ve Ada arkadaşlarımız bize yani takipçiyle bir gün duyurusu adlı videomuzun yorumlarına ne zaman müsait olduklarını yazsınlar artık. Çünkü yani uzun zaman önce attık.
Evet arkadaşlar, ne zaman müsait olduklarını bilmediğimiz için biz de videoyu çekemiyoruz.
Evet arkadaşlar, artık onu söylemeleri gerekiyor.
Yani video çekmek istediğimiz zaman
Onun söyledikleri zaman biz de o videoyu çekeceğiz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, onların ne zaman müsait olduğunu bilmiyoruz. Müsait olduğunu bilmedikleri için de biz video çekmek istediğimiz zaman onları çağırıyoruz ama onlar hiç müsait olmuyorlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Eğer part 2 istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yorumlara part 2 gelsin yazabilirsiniz.
Ya da başka seri istiyorsanız o yorumlara onları da yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoşça kalın.
Hoşçakalın.